Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak tabiatla uyumlu, sürdürülebilir bir dünya için sorumluluk alıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı anısına tam 100 bin ağaç diktik. Portföyümüzdeki 689 milyon euro değerinde 29 otel, tatil köyü, ofis ve yurt yatırımımızla sektördeki liderliğimizi sürdürdük. 36 villa, restoran ve ortak yaşam alanlarıyla Ege'nin sonsuz bitki çeşitliliğini, endemik yapısını koruyan Bodrum Loft'u hayata geçirdik. İstanbul Söğütlü Çeşme'de 5400 metrekare yeşil alan ve düşük katlı yapı tasarımı ile doğayla uyum içinde bir yaşam alanı oluşturduk. Bodrum'daki Yalıkavak Loft projemizdeki uçsuz bucaksız manzaraya açılan 29 villa, Ege'yi özleyenlere ilham versin diye çalıştık. Bodrum'da tabiatın içinde huzur ve konforu buluşturan doğayla uyumlu bir yaşam alanı tasarladık. BIST Sürdürülebilirlik Endeksinde aldığımız yüksek puan, çevresel, sosyal ve yönetişim alanlarında gösterdiğimiz başarının en büyük ödülü oldu. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak liderliğimizi güçlendirirken çevresel sorumluluğumuzla gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmayı hedefliyoruz.